Nisan ayında yapılması planlanan referandum için hayır kampanyası başlatan Vatan Partisi İl Teşkilatı bugün ellerinde pankartlarla sahaya indi. Milli seferberlik için güçlü meclis, güçlü hükümet, Cumhurbaşkanlığı sistemine hayır sloganıyla kampanya başlattıklarını söyleyen Vatan Partisi İl Başkanı Fethi Sönmez, anayasa değişikliğinin şehit cenazelerinde bir araya gelen milletimizi evetçi, hayırcı diye ikiye ayırdığını savundu.
Bugün Cumhurbaşkanlığımızın önünde olan anayasa değişikliği teklifini temenni ediyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımız onaylamaz. Şimdi Türkiye'de durum nedir? Bakınız, 15 Temmuz'da FETÖ, Amerikancı FETÖ darbesini millet olarak hep birlikte püskürttük. Güvenlik kuvvetlerimiz, polisimiz, askerimiz, korucumuz o şehirleri ele geçirmeye çalışan PKK terörünü hendeklere gömdü. Bütün bunları yaparken millet olarak tek yumruk olduk. Birleştik. Anıt Park'ta burada hep beraber olduk. Bugün Amerika ve Batı bizim yakamızı bırakmış değil, vazgeçmiş değil. Bakın, bir ekonomik kriz yaşıyoruz. Organize sanayi bölgesinde fabrikalar iflas ediyor, kapanıyor. Döviz yükselmiş. Bu ekonomik krizi işçiye, memura yükleyerek atlatamayız. Bunu da millet olarak adaletli bir şekilde omuzlayarak bu ekonomik saldırıyı da göğüslememiz lazım. Bütün bunlarda milletin birliği çok önemlidir. Ancak bu başkanlık sistemi denilen ya da anayasa girişimi denilen bu anayasa değişikliği şehit cenazelerinde bir araya gelen milletimizi evetçi hayırcı diye ikiye ayırıyor. Bu girişime eminim ki FETÖ'cüler, PKK bölücüleri, Amerika ellerini ovuşturarak seviniyor. Bu yasa değişikliği meclisin elindeki yetkileri alıyor. Cumhurbaşkanımız eğer bu teklifi onaylarsa milleti birleştirme görevi hayır oyu vererek yine halkımıza düşmektedir. Biz Vatan Partisi olarak diğer partilere de sesleniyoruz. Evet verenler, hayır verenler birbirine haindir ya da kötü söz söylemesin. Birbirini ayırmasın. Millet olarak birliğimizi zedelemeyelim.